Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi bir yılında asgari ücretin artmasıyla birlikte kısa çalışma ödeneğinde artış olup olmadığı soruldu. Bu soruya cevap vermek üzere karşınızdayım. Sizin de aklınıza takılan sorular olursa lütfen yorum kısmına sormayı unutmayın. Evet, haberimiz şöyle. Asgari ücret zammı ile birlikte birçok ücret değişti. Kısa çalışma ödeneği başvuruları otuz bir Ocak iki bin yirmi bire kadar alınacak. Peki asgari ücretteki yüzde yirmi bir nokta elli altı oranındaki artışın ardından kısa çalışma ödeneği ne kadar oldu haberinde? Kısa çalışma ödeneği maaşın yüzde altmışı kadar oluyor. En düşük kısa çalışma ödeneği maaşın yüzde altmışı kadar oluyor. En düşük ödenek brüt asgari ücrete göre belirleniyor. Brüt asgari ücret de iki bin yirmi bir yılında üç bin beş yüz küsür liraydı. En yüksek ödenek ise brüt asgari ücretin yüzde yüz ellisi kadar oluyor. Buna bağlı olarak kısa çalışma ödeneği de asgari ücret ile birlikte arttı. En düşük kısa çalışma ödeneği iki bin yüz kırk altı lira elli kuruşa, en yüksek kısa çalışma ödeneği de beş bin üç yüz altmış altı liraya yükselmiş oldu. Kısa çalışma ödeneği başvuruları ne zaman sona eriyor? bir Aralık iki bin yirmi tarihi itibariyle tekrar başlayan kısa çalışma ödeneği başvuruları son başvuru tarihi otuz bir Aralık iki bin yirmiden otuz bir Ocak iki bin yirmi bire kadar uzatıldı. Başvurular E-Devlet üzerinden gerçekleştirilecek. Kısa çalışma başvurularının E-Devlet üzerinden otuz bir Ocak iki bin yirmi bir tarihine kadar yapılabilecek. bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden sonra yapılacak başvurular için kısa çalışma ödeneği başlama tarihi bir Ocak iki bin yirmi bir tarihi veya sonrası olarak bildirilebilecek. Burada iş yerinizden eğer kısa çalışma ödeneğine başvuru yapmadan sizi ücretsiz izne çıkartıyorsa bu ileride mahkemelere başvurma hakkınızı doğurur. Çünkü şu anda devlet böyle bir imkan sağlamış. Sizi ücretsiz izne çıkarma hakkı yok. Ama buna rağmen halen daha sizi ücretsiz izne çıkartıyorsa mahkemelere başvuru yapıp, e, haklarınızı talep edebileceksiniz. Şimdiden herkese hayırlı olmasını diliyorum. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.